Merhaba, bu dersimizde Etopla ve Çoketopla formüllerini görelim birlikte. Öncelikle Etopla dediğimiz şey ne? Ondan bir bahsedelim. Etopla aslında şartlı toplama işlemi. Yani eğer şartı sağlıyorsa topla ama sağlamıyorsa toplama. Bunu da kısaltarak Etopla şeklinde bir formüle dönüştürmüşüz. O zaman Etopla ile ilgili bir işlem yaparken nasıl yapılacağını birlikte bir görelim. Ben burada şunu görmek istiyorum. Mesela ürünlerden ne olsun? Orkide. Orkideye ait e, satış adetlerinin toplamını görmek istiyorum. Zaten bakın burada da toplam satış adedi diyor ve orkideye ait olanını görmek istiyor ve Etopla formülüyle yapılacağını da görüntülemişiz. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Şimdi bir de ona bakalım. Burada şunu yapmam gerekiyor. Gelelim buraya. Eşittir. Etopla diyelim. Etopla. Bana diyor ki hangi aralıkta işlem yapacağımı soruyor. Yani benim işleme alacağım şartımın neresi olduğunu soruyor. Benim işleme alacağım yer orkide ama orkide tek bir yerde bulunmuyor ki. Bir sütunun içinde çok fazla sayıda var ve benim şu anki tablom yetmiş satır ama yetmiş satırın üzerine eklemeler çıkarmalar olduğu zaman bunu da güncellesin istiyorum. E onu nasıl güncelleyecek? Ben burada şu aralığı seçmek yerine direkt sütunun seçimini gerçekleştirmek istiyorum. Yani şu şekilde. Sütunlarımı seçtim. Artık burada gördüğü bütün orkideleri güncellenmiş de olsa bana çağırabilecek. Burada ilk seçimimin yani aralığımın tamamlanmasının ardından noktalı virgül bırakıyorum. Peki diyor, senin buradaki ölçütün ne? Bizim ölçütümüz arkadaşlar burada ne? Orkideyi bulmak değil mi? Yani bu aralığın içinde artık orkideyi bulsun. Orkidenin yazdığı hücrede burada olduğu için yani I iki hücresini de olduğu için I iki hücresini seçtim. Tekrar noktalı virgülde işlemi tamamladım. Peki diyor burada ne yapmak istiyorsun? Burada toplam aralığını bulmak istiyoruz. Peki neyin toplam aralığı? Satış adetlerinin. Peki satış adetlerim nerede? Yine bu da E sütununda ama E sütununda da bir güncelleme olabilme ihtimaline karşı tüm sütunu seçelim ve yine tab tuşuna bastığımda ben orkideye ait satış adetlerinin yetmiş dört adet olduğunu görüntüleyebiliyorum. Yine bunları da aşağıya doğru sürüklediğimde karanfile ait satış adetlerinin elli dört, güle ait satış adetlerinin doksan beş şeklinde devam ettiğini görüntüledim. Peki bu bizim e-toplamamızmış. Bir kere de isterseniz satış tutarları olsaydı bu, yani satış adedi değil de tutar olsaydı nasıl olurdu? Bir de onun örneğini görelim.
Bunun için de şunu yapıyorum. Benim yine eşittir diyelim. Neydi formülüm? E topla. Yani şartımı sağlıyorsa toplasın. Yani sadece orkidenin satış tutarlarının toplamını getirsin. O zaman geldim. E topla dedim. Tab tuşuna bastım. Peki diyor ben diyor ölçütümün aralığı nerede benim için sağlanan ölçütün aralığı? Yine orkideyi bulacağım için yine B sütununda ama güncelleme olma ihtimaline karşı yine tüm sütunu seçtim. Devam ettim. Peki diyor bu alanda senin ölçütün ne? Ölçütüm yine orkidenin olduğu hücre yani I iki hücresi. Tekrar devam ettim. Şöyle formül çubuğundan devam etmek istiyorum. Peki diyor burada diyor neyin toplam aralığını görmek istiyorsun? Ben burada satış tutarlarının toplam aralığını görmek istiyorum. Ve satış tutarı olan sütunum da F sütunu olduğu için güncellemelere karşı yine tüm sütunu seçtim ve tab tuşuna bastığımda ben orkideye ait satış tutarlarının otuz üç bin sekiz yüz olarak sonuçlandığını görüntüledim. Burada bu bizim eğer şartımı sağlıyorsa topla, yani orkideleri topla ya da orkidelerin satış adetlerini topla şeklinde bir formülümüzmüş. Peki ya ben şunu dersem, e, orkideleri topla ama sadece Didem Balcı'nın sattığı orkideleri topla. Yani birden fazla şarta bağlı bir toplama işlemi yapmak istersem nasıl bir yol izleyebilirim? O zaman çok tane şart olduğu için çok eğer topla. Yani biz bunu da çok e topla şeklinde kısaltmışız. Peki ben çok e toplayı nasıl yapacağım? Bir de birlikte buna bakalım. Burada ben çok e topla dedim ve çok e topla dediğimde de neyi görüntüleyeceğim? Aralıkların toplamını istiyor benden. Çünkü zaten ben de neyi isteyecektim? Toplam tutarları görecektim. Ve aralıkların toplam tutarlarının yazdığı aralıkta neresi? F sütunu. O zaman F sütununu seçtim ve ben burada herhangi bir değişime karşı kayma yaşamamam gerekiyor. Yani aşağıya veya sağa sürüklemem halinde hata yaşamamak için F dört tuşuyla sabitleme yapıyorum. F dört tuşuyla sabitlememi gerçekleştirdim. Devam ediyorum. Peki diyor, burada senin ölçütün ne? Bu toplam için sağlamak istediğin ölçütün ne olduğunu soruyor. Bizim ölçütümüz neydi? Orkideydi değil mi? Yani Didem Balcı'nın sattığı orkideleri bulmaktı. Peki orkideler hangi aralıkta? B sütununun olduğu yerde. O zaman B sütununu seçtim. Yine ben burada kaymaları önlemek için alanımı seçip F dört ile sabitliyorum.
Bu arada şu uyarıyı yapayım. Bazı bilgisayarlarda klavye gereği F dört tuşu tek başına çalışmayabilir. F N tuşuyla kullanmanızı öneririm. Devam ediyorum. Burada ben artık orkidelerin seçimini de sabitlediğime göre şimdi ne yapalım? Şimdi de bana diyor ki peki diyor senin bu aralıktaki ölçütün ne? Bizim ölçütümüz burada ne? Orkide. Yani orkidenin yazdığı hücreye geldiğimde bunun I on altıya tekabül ettiğini görüntülüyorum. Ama ben bunu da sabitleyeceğim. I on altıyı yine seçiyorum. Ve yine sabitleme işlemini gerçekleştiriyorum. Dediğim gibi bunlarda sabitlemeyi gerçekleştirmezsem kayma yaşayacağım. Çünkü burada çoklu seçim yapıyorum. Çoklu şartım var. O yüzden bunu gözden kaçırmayalım. Tekrardan devam ettiğimde de peki diyor sen buraya kadar birinci ölçütünü tamamladın. İkinci ölçütün için aralığın ne? Önce ben ikinci ölçütümün ne olduğunu bir bileyim. İkinci ölçütüm Didem Balcı. Peki Didem Balcı'nın geçtiği alan neresi? C sütunu. O zaman tüm C sütununu seçeyim. Yani ölçüt aralığım C sütunuymuş. Seçtikten sonra yine bunu da F dört ile sabitliyorum. Tekrar geldim. Noktalı virgül attım. Peki diyor bu aralıktaki ölçütün ne? Yani kriterimi soruyor. Buradaki kriterim de bu aralıkta Didem Balcı'yı bulması. Didem Balcı'nın yazdığı hücre de burada. Yani J on altı, pardon J on beş hücresine tekabül ediyor. O zaman ben J on beşi de seçtikten sonra bunu da F dört ile sabitliyorum. Şimdi artık Tab tuşuna basıp işlemimi tamamlıyorum. Didem Balcı'ya ait orkide satışlarımın toplamının üç bin altı yüz olduğunu görüntülüyorum. Bu dersimizi burada tamamlayalım. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.